Türkiye'de iki bin yirmi üçte kuraklık riski e, yüksek ülkeler arasında yer alırken gıda ithalatı, ithalatı katlanarak büyümeye devam ediyor. iki bin yirmi ikinin on bir ayında buğdaydan portakala, bademden mercimeğe kapılarını açan Türkiye on sekiz milyar doları aşkın ithalat gerçekleştirdi.
Türkiye'de kuraklık tehlikesi karşısında tarım sektörü de alarm veriyor. İktidarın yanlış ekonomi politikaları nedeniyle tarımda gelinen son noktada Türkiye dışa bağımlı hale gelmiş durumda. Öyle ki tarım sektöründe üretim azalırken ithalat her yıl katlanarak artıyor.
E, temel girdilerin dışa bağımlılığı nedeniyle de kurun da etkisiyle bizim üretim maliyetlerimizde ciddi artışlar var.
Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle başta tahıl ve yağlı tohumlar olmak üzere ana gıda ürünlerinde büyük fiyat ve ticaret dalgalanmaları yaşanırken Türkiye iki bin yirmi ikinin ilk on bir ayında ithalatını dörtte bir oranında arttırmış durumda. Yüksek gıda enflasyonu için çeşitli politikalar izlenmesine rağmen iki bin yirmi ikide üç haneleri gören gıda enflasyonu yılı yüzde yetmiş yedi virgül seksen yedi oranında tamamlamıştı. Türkiye Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu verilerine göre iki bin yirmi iki yılının ilk on bir ayında tarım, gıda ve içecek sektörü yirmi iki virgül yedi milyar dolar ihracat, on sekiz virgül altı milyar dolar ithalat gerçekleştirdi. Verilere göre iki bin yirmi iki yılının ilk on bir ayında ihracat, önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on dört virgül yedi oranında artarak yirmi iki virgül altmış beş milyar dolara, ithalat yüzde yirmi altı virgül beş artarak on sekiz virgül altmış iki milyar dolara ulaştı. Böylece ihracattaki artışı katladı.
Şu anda kimse kalkıp da bu ülkede şu yok bu yok diyemez.
iki bin yirmi iki yılının ilk on bir ayında en çok ithal edilen ürünlerse iki virgül dokuz milyar dolarla buğday, bir virgül dokuz milyar dolarla soya fasulyesi ve bir virgül dört milyar dolarla ham ayçiçeği yağı oldu. Bu ürünler toplam ithalatın yaklaşık üçte birini oluşturdu. iki bin yirmi iki yılının ilk on bir ayında ihracatta öne çıkan ürünlerse bir virgül otuz milyar dolarla un, bir milyar dolarla rafine ayçiçeği yağı ve dokuz yüz milyon dolarla makarna oldu. Türkiye Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu tarafından hazırlanan rapora göre, Türkiye'nin en fazla ithalat yaptığı iki ülke şu anda birbirleriyle savaşta olan Rusya ve Ukrayna olurken, bu iki ülkeden yapılan ithalatsa toplam ithalatın yüzde otuz sekizini oluşturdu.